Okuma yazma öğretirlerken Ali top oyna. Niye bana Ali top oyna dedin? Yazsaydın ya oraya Ali Allah'ını iyi tanı. Yüreğiniz var mı bunu yazmaya çocuklara? Yazın hadi. Ali peygamberini iyi tanı. Ali Müslüman kardeşlerini çok sev. Ali Mescid-i Aksa'yı sen fethedeceksin. Ali Siyonizmin kökünü sen kurutacaksın. Ali Boeing'leri, Airbus'ları, İHA'ları, SİHA'ları sen yazılımlarınla sen icat edeceksin. Ama siz bunu bilerek yaptınız. Dediniz ki Ali top oyna dediniz. Ümmet-i Muhammed'in çocukları stat'tan çıkmıyor şimdi. O soğuğun ortasında elin cebinde tir tir titreyerek, sesini kısarcasına bağırarak, sevgi denilen sermayeni oraya harcayarak, bugün Gazze'deki Müslüman kardeşlerine dertlenmen gerekirken Galatasaray Fenerbahçe maçındaki gösterilen bir sarı kartla dertlenmen, hakeme küfürler etmen, futbolculara küfür etmen, günaha girmen yetmedi. Maçtan sonra üç saat bir daha asla geriye döndüremeyeceğiniz pozisyonlar üzerinden saatlerinizi harcayarak onlar üzerinde kafa yormak. Neyin alameti bu? Çünkü bize dediler ki ilkokul fişlerinde Ali top oyna, Ali ata bak. Al işte ganyan bayileri ağzına kadar dolu.